Merhabalar sevgili Organik Annem takipçileri. Yine bir faydalı bilgi videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere kekik çayının faydalarından bahsetmeye çalışacağım. Daha önceki videolarımızda kekik çayının nasıl demlendiğine dair, nasıl yapıldığına dair videomuz mevcut. Merak edenler o videomuzu izleyebilirler. Yine biz kekik çayımızı demledik. Şu an dinlenme aşamasında, demlenme aşamasında. Çayımız demlenene kadar sizinle sohbet tarzında biraz da taze kekik çayının faydalarından bahsedelim. Önce kısaca şöyle kekik nedir? Onunla bir kısa bilgi vermek istiyorum. Kekik, ballı babagiller familyasına ait bir bitkidir. 15-20 cm boyunda ve çok yıllık bir çalı görünümünde olan kekik bitkisinin küçük yeşil gri yaprakları kendine has bir aroma ve kokuya sahiptir. Ayrıca yaprakları yetiştiği odunsu saplarının üzerinde tohumlar bahar ve yaz aylarında beyaz, pembe, mor veya lila çiçek açar. Faydalı antioksidan bileşenleri, zengin vitamin ve mineral içeriğiyle yemeklere lezzet veren kekik yaygın olarak çay formunda da tüketilir. Şimdi biz bu topladığımız taze kekiklerle çayımızı demledik. Gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz biraz da faydalarından bahsedelim. Çayımızı taze ya da kuru olarak da kuru yaprakları ile de yapabiliriz. Biz şu an için taze yaprağımız mevcut olduğu için taze haliyle yapmayı tercih ettik. Şimdi demlerken dikkat edeceğimiz nokta bunu çaydanlığın içine koyup suyla birlikte kaynatmıyoruz. Kaynatmış olduğumuz suyu kekiğimizin üzerine ilave edip 10 dakika dinlendiriyoruz. Sonrasında tüketiyoruz. Gelelim kekik çayının faydalarına. Kekik çayı neye iyi gelir? Kekik çayındaki aktif bileşenler vertigo, multiple skleroz, kulak çınlaması, hepatit ve zona gibi birçok hastalığın önlenmesi veya hafifletilmesi, vücuttaki genel oksidatif stresin azaltılması konusunda faydalı olabilir. Solunum sorunları için hem antibakteriyel hem de antienflamatuar özelliklere sahip olan kekik, öksürük ve tıkanıklığı yatıştırmaya yardımcı olur.
Kekik çayı iştahı baskılayabilir. İçeriğindeki antioksidan bileşikler yağ yakma ve kilo verme çabalarına yardımcı olan metabolizma hızını artırıcı etki gösterebilir. Yani bu faydasıyla kilo vermeye yardımcı olabilir. Yani iştahı baskıladığı için daha fazla yeme isteğinin önüne geçer. Bu sayede yine kilo vermenize yardımcı olabilir. Dediğimiz gibi yağ yakma ve kilo verme çabalarına yardımcı olur. Kekik çayı içeriğindeki bazı aktif bileşenlerin antispazmodik etkisinden dolayı menstrüel krampları ortadan kaldırmada etkili olabilir. Ayrıca adet ağrısını ve rahatsızlığını ortadan kaldırmaya ve hatta ruh hali değişimleri gibi diğer yan etkileri de iyileştirmeye yardım edebilir. Kekik çayında bulunan yüksek C vitamini içeriği ve antioksidanlar bağışıklık sistemini ideal bir şekilde güçlendirerek soğuk algınlığı ve grip semptomlarını hızla gidermeye yardımcı olur. Yani kışın tazesini bulamayacağınız için tabii kurutulmuşunu saklamışsanız kışın yine çayını yaparak C vitamini yüksek olan kekiği bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için aynı zamanda soğuk algınlığı ve grip semptomlarında hızlı bir şekilde iyileşmek için kullanabiliriz. Herhangi bir araştırma yapılmamış ama belki şu an tüm dünyayı kasıp kavuran Covid-19'a bile iyi gelebilir. Ne dersiniz? Deneyip görmek lazım. Mide, mide bulantısı, kabızlık, şişkinlik veya kramptan muzdaripseniz kekik çayı mükemmel bir çözüm olabilir. Doğal anti-enflamatuar özellikleri ve yatıştırıcı doğası ve antibakteriyel etkileri mide ağrılarının azalmasına ve bağırsak hareketlerinin düzenlenmesine yardımcı olabilir. Kekik çayının cilde de faydaları bulunmaktadır. Kekik çayı düzenli olarak tüketildiğinde toksinlerin vücuttan atılmasını sağlayarak cilt hücrelerine yüksek oranda besin ve oksijen taşınmasına yardımcı olur. Kalsiyum, selenyum, potasyum, demir, manganez gibi mineraller ve E, A, K, folik asit, B ve C gibi vitaminlerden zengindir. Yeterli oksijen ve besin alan cilt hücreleri elastikiyetini korur ve daha pürüzsüz, daha canlı görünür. Kekik çayı ile cildi temizlemek arındırıcı etki gösterir. Makyaj kalıntılarının kir ve yağın temizlenmesine yardımcı olur.
Aynı zamanda antibakteriyel özellikleri sayesinde ciltteki patojen bakterilerin yok edilmesini destekleyerek sivilce ve akne oluşumunun önüne geçilmesini sağlayabilir. Daha yoğun etkilere sahip olan kekik yağı ise sivilce, kesik ve yaranın üzerine doğrudan uygulandığında tedavinin etkisini artırabilir. İçerdiği fenolik bileşenler ve antioksidanlar sayesinde cilt çatlakları, kabarıklıklar, kızarıklıklar ve egzema gibi cilt hastalıklarında da etkili bir rol oynayan kekik yağı cilt lekelerinin giderilmesinde de destek olabilir. Kekik çayının etkileri ve dikkat etmemiz gereken hususlara da bir göz atalım isterseniz. Kekik çayı önerilen miktarlarda tüketildiğinde güvenlidir. Aşırı tüketimi bazı insanlarda sindirim sistemi rahatsızlığına, baş ağrısına veya baş dönmesine neden olabilir. Kekik çayı çocuklar tarafından da rahatlıkla kullanılabilir. Ancak aşırı tüketimine dikkat edilmesi gerekir. Hamilelerin ve emziren annelerin diğer tüm bitkisel çaylarda olduğu gibi kekik çayı tüketmeden önce doktora danışmalarında fayda vardır. Bazı bitki türlerine alerjisi olanların kekiğe de alerjisi olabilir. Alerjik bünyeye sahip olanların kekik çayı tüketimine dikkat etmesi önerilir. Kekik kanın pıhtılaşmasını yavaşlatabilir. Özellikle yüksek miktarlarda kullanılırsa kanama riskini artırabilir. Kekik vücutta östrojen gibi davranabilir. Meme kanseri, rahim kanseri, yumurtalık kanseri, endometriozis veya rahim fibroidleri gibi hormona duyarlı durumlarda kekik kullanmamak gerekir. Kekik çayı günde kaç bardak içilir diye merak edenleriniz varsa o soruya da bir cevap vermiş olalım. Kekik çayı haftada birkaç kez 1-2 fincan şeklinde içilebilir. Fazla miktarda tüketmek bütün bitki çaylarında olduğu gibi aşırı tüketmek doğru değil. Veya çayı demlerken fazla miktarda kekik koyarsanız istenmeyen yan etkiler olabilir. Ona da dikkat edelim. Şimdilik kekik çayı ve faydalarıyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir başka faydalı ve pratik bilgi köşesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Organik Annem.